Büyük Plan kanalından selamlar. İsrail'in Washington Büyükelçisi Yechiel Leiter, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F-35 savaş uçağı satmamasını tercih ettiklerini belirtti. Leiter, Jerusalem Post gazetesine verdiği röportajda, Türkiye ile İsrail arasındaki duruma da değindi. Türkiye'nin coğrafi olarak stratejik bir konumda olduğunu kaydeden Leiter, Ankara'nın Amerika Birleşik Devletleri için stratejik öneminin farkında olduklarını savundu. Leiter, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail'e karşı düşmanca ve kavgacı bir tavır takındığını dile getirdi. Türkiye'nin NATO üyesi, büyük bir orduya sahip ve kilit bir coğrafyada olduğunu kaydeden Leiter, Gazze'de ya da Suriye'de Türk askerleri bulunduramayız. Bu pratik talepler Amerika Birleşik Devletleri tarafından da sorgulanmadı, kabul edildi iddiasına bulundu. Leiter, Amerika Birleşik Devletleri ile Arap ülkeleri arasındaki silah anlaşmalarının İsrail'in bölgedeki askeri üstünlüğüne zarar vermeyeceğini ancak Türkiye'ye F-35 satışına karşı olduklarını söyleyerek, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 almamasını tercih ederiz ifadesini kullandı.